Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere Yüce Allah'ın izniyle gene hep beraberiz. Çok keyifli sohbetler yapacağız. Bugün vallahi hem güleceğiz hem düşüneceğiz. Kıymetli kardeşlerim, geleneğimiz olduğu üzere bugün gene yoklamayla başlamak istiyorum. Konuk oyuncularımız var. Akit Medya Grubu. Makara yapmayacağım onlarla. Beraber ekmek yedik, sofra kurduk. Ama söyleyecek kelamlarım var onlara. Yine konuk oyunculardan Düşkün Abdülkadir'i bugün kısa bir dakikalığına aramızda alacağız. Süslü Sülü, Süslü Sülü, Aslan Sülü, Kaplan Sülü. Seninle özel işim var. Seninle biz artık ahiretlik olduk. Vallahi ayrılmayacağız. Bugün en büyük işim seninle. Pamuk Ören, orada mısın? Allahçı Pamuk Ören. Tamam. Çakma solcular, orada mısınız? Tamam. Orijinaller başüstü. Çakma gazeteciler, çakma yorumcular, o televizyona çıkan dümenciler, paketi nasıl indiriyorsunuz onu anlatacağım. Sahtekarsınız lan siz. Ulan adam değilsiniz daha. Büyük sahtekarsınız siz. Sizde ne işim var? Çakma yorumcular, analistler. Doğu dayı, Doğu amca. Eyvallah, tamam. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bu Süleyman yine çok saygısızlık yaptığı için müsaade ederseniz onun tek ayak cezasını bitirmeyeceğim. O şu kenarda gruptan ayrılıp tek ayak üstünde kalsın müsaade ederseniz. Sülü! Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarımız bana hep diyor ki ya neden hep 40 yaş altındaki insanlara sesleniyorsun? Bizim işimiz bitmedi. Biz de genciz. Biz de bu ülke için iyi şeyler düşünüp yapmak istiyoruz. Siz misafirsiniz. Ben de misafirim. Kıymetli dostlarım, bize bir Doğu Perinçek var. Aslında çok kibar, beyefendi bir adam. Bak yemin ediyorum, konuşunca böyle çok nezaketli. Ama psikolojisi bozuk. Bak vallahi diyorum. Biz bunun yanına ne zaman gitsek böyle oturtturur, bir şey ikram eder. Böyle çok saygılı da bir adam. Su uzatır, bir şey yapar yani. Siz de o saygısından dolayı ona saygı gösterirsiniz.
Oturdunuz masaya, yandınız zaten. CIA böyle yaptı, CIA şöyle yaptı. CIA böyle yaptı, CIA. Ya ben zaten takıntılı adamım. Benim mantığıma göre lafın tamamı deliye anlatılır. Ana başlıkları vereceksin, karşı taraf dolduracak. Bu böyledir. Ya CIA böyle yaptı, CIA şöyle yaptı. Ben mahkemeye gitmiyordum. Bir tanesi vardı, Atatürk ulvi ışık gibi gökyüzünden bakıyor. O insan değil, bir enerjiydi. Ya Atatürk'e ben hizmet edenlerin hayatını biliyorum. Hizmet edenlere hizmet edenlerin hayatını da okudum. Ve çocukluğumdan beri annemin tembihinden deli gibi seviyorum. Cami hocasının kızı radikal sünni annemin tembihiyle seviyorum. Babam da çok severdi ama bana annem işledi. Ya ama ulvi ışıkmış gökyüzünde. Ya Ergenekon davasında çok kaliteli insanlar vardı ama deli potansiyeli yemin ediyorum çok yüksekti. Şimdi Çin iyi, CIA kötü Amerika. Çin'i ya bana ne Çin'den Amerika? Son bunalım geçirirsiniz ya. Şimdi yaşı büyük. Diyor ki Mossad'ın kucağına oturmuş. E şimdi ben lafı bir koyarım sana. O yaşında, 80 yaşında utanmayacak mısın? Utanmayacak mı da bir söyle de. Ben sana koymayacağım lafı. Argo yapmayacağım. Sen koskocaman çocuğun var, akademisyen ya. 80 yaşındasın, git torun torba seviyor. Ne bu hırs hırt? CIA yaptı lan, bırak CIA'yı zaten. Hollywood filmlerinde yapıyor, CIA neler yapıyor dünyada. Her entrikayı çeviriyor. Zaten herkes biliyor CIA, CIA. Abi dur. CIA kötü, Çin iyi, CIA. Ben dava açmış. Ülkücü katili demişim diye. Ülkücüleri sen gazetende manşet yaptırmıyor muydun Doğu abi? 3 gün geçmeden sonra hepsini şehit ediyorlardı. Diğer sol fraksiyonlardakini gazetenin manşet yaptığında kaç gün yaşıyorlardı? Ev adresine ne kadar veriyordun? Hepsini öldürüyorlardı. Yani hangi yüzle dava açıyorsun sen? Ya bir söyle, ben de bileyim. Daha ajan, ajan. Ya PKK kamplarını ziyaret etmişsin. Elinde çiçek veriyorsun. Şimdi PKK'yı şöyle yapacağız. Ya senin o elinde çiçek verdiğin çocuklar şimdi PKK'yı yönetiyor. Var ya resimleri. Ben gazeteciydim. Mehmet Ali Birand gitti röportaj yaptı. Sen gittin çiçek verdin, lokum verdin.